Esenyurt'tayız. Vatandaşlara Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu diye soruyoruz. 15'e ilk ulaşan kazanır. İyi seyirler. Abi merhaba. Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan öyle devlete, millete, herkese iyiliğinden elinden geleni yapıyor. Vatanperver birisidir. Ben öyle biliyorum.
Teşekkür ederim. Beyefendi merhaba. Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Ya Allah göstermesin. Recep Tayyip Erdoğan'ı seçerim.
Kimi seçersiniz?
Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nden bahsediyorsun.
CHP. Kemal Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu'ndansa Cumhurbaşkanı mı seçerim?
Seçersiniz. Neden?
Tabii seçerim. Ha? Neden? Bir kere teröre en büyük desteği ve önde vatan için uğraştığını görüyorum. Geçmişine bakmıyorum ben. En sonki yaptığı atılımlardan dolayı söylüyorum. Önemli olan şey de bizim bu vatana olan şeyimiz. Burada çok iyi bir atılımlar yaptığı için seçerim. Bir, seçmememin en büyük nedenlerden bir tanesi de Cumhuriyet Halk Partisi'nin hele bilhassa bu dönem bu PKK ile yan yana durmasını reddetmemesi. Tam tersine bunlarda diğer partilerin iştirak etmesi. Bu bir kere canımızı kanayan bir yara. Bunun da tam tersini yapan bir lider var. Bugünkü hükümetin başındaki olan lider. Severiz sevmeyiz ama bu ülkeye sahip çıkan her neyse kimse siyasi görüşüyle ne olursa olsun onu baş tacı yaparız.
Teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Buyurun.
Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Ama Tayyip Erdoğan.
Neden abi?
Aradığım her şeyi buldum.
Neyi aradınız abi?
Huzuru, güveni, adaleti. Şimdi dağ başından anlaşma yapan bir lideri ne yapayım ben?
Teşekkür ederim.
Ben önceden ta yani Kılıçdaroğlu gelene kadar ben Ecevitçiydim. Hak Partiliydik. Bu adam başa geldi, ben bıraktım.
Sağ ol abi. Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Ya Tayyip her şeyi sattı, gel gel gidin siz verin. Ben Kılıçdaroğlu'yum. Sattılar her tarafı. Ben de ne istiyor? Sattılar, bir şey var mı?
Teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Sağ olun. Şöyle geçelim.
Zenginler, gençler, çocuklar hep zengin, fabrikatör. Nerede kredi alıyorlar? Bankada alıyorlar. Ödüyorlar mı? Bir şey ödüyorlar mı?
Kısa kısa anket yapıyordum. Abi merhaba. Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Hiçbirisi abim.
Kim?
HDP.
Demirtaş.
Aynen aynen.
Peki abim son ikiye Recep Tayyip Erdoğan ve Kemal Kılıçdaroğlu kalsa verir misin?
Yok, vermem.
Kimse vermez.
Kesinlikle vermem.
Vermez.
Gitmem de sandığa da gitmem.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Abim Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu tabii.
Neden?
Neden mi? Yeter artık Tayyip Erdoğan ya.
Bu yüzden dolayı.
Ha, sıktı yani.
Teşekkür ederim.
20 yıl.
Anket yapıyorum. Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Peki mesela ben size soruyorum. Siz ne diyorsunuz?
Biz anket yapıyoruz. Soruyoruz.
Bir şey sorabilir miyim?
Tamam.
Evet.
Recep Tayyip Erdoğan bir de Kılıçdaroğlu diyorsun. Neden Selahattin Demirtaş yok?
Sen sorduğunda da ben de neden Selahattin Demirtaş diyorum. Neden Selahattin Demirtaş?
Çünkü belki bu ülkenin ihtiyacı var. Neden Selahattin Demirtaş yok? Yani her yere soruyorsunuz sadece bu var, bu var. Bu Selahattin Demirtaş olmadan hiçbiri de kazanamaz.
Peki son ikiye Recep Tayyip Erdoğan ve Kemal Kılıçdaroğlu kalsa oy verir misin? Kime verirsin?
Hayır vermem. Sadece Selahattin Demirtaş'a veririm. Hadi başka bir şey vermem.
Size soralım abim. Recep Tayyip Erdoğan, Kemal Kılıçdaroğlu ve Erdoğan aday olsa.
Yok, kesinlikle. Demirtaş.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun. Abim Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Kemal Kılıçdaroğlu. Kemal Kılıçdaroğlu. Ha? Neden? Tanınmış devlet adamıdır.
Parası olan kazanır.
Teşekkür ederim. Buyurun abi size sorayım. Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu?
AK Parti.
Tayyip Erdoğan.
Aynen.
Neden abi?
Adam çalıştı. Her tarafı yani zaman için çalışanın arkasında duracaksın.
Teşekkür ederim. Abim Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal
Kemal Kılıçdaroğlu. Abi nedenimiz değişiklik lazım. Şart yani.
Şart diyorsun.
Şart abi.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Abim Recep Tayyip Erdoğan Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Tayyip Erdoğan. Tartışmasız. Yani vizyonu, duruşu, bilgisi, tecrübesi, deneyimi bir sürü şey sayılabilir.
Sağ ol. Abim Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Hiçbiri.
Kim?
Hiçbiri.
Yok mu hiçbir adayım?
Başkan bellidir.
Kim?
Şu an kapalıda.
Teşekkür ederim. Abim Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Vallahi hiçbirisi düşünmüyorum.
Kimi düşünüyor?
Vallahi düşündüm biz şey var. Selahattin Demirtaş var. Başka yok.
Peki son ikiye Recep Tayyip Erdoğan ve Kemal Kılıçdaroğlu aday olsa verir misin?
Kemal'e vereceğim.
Verirsin. Teşekkür ederim.
Sağ olasın.
Ama öncelikle Demirtaş.
Milletin halini görüyorsun artık.
Sağ ol.
Vallahi <laughs> geçen sene ben hastaneye gittim. Hanımım hastadır. Şey verecektim. Ameliyat olacaktı. Geçen sene gittim. Kazı verdim. Film, milim hepsi çekti. Dün de günü gitmişim. Adam diyor git başka hastane. Bir sene arada geçmişim daha bir şey yok. İşte hesapladı. Adama ne ver, nasıl vereceğim artık?
Size soralım abi. Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu
Erdoğan. Ya bir kere Recep Tayyip Erdoğan yapmış oldukları, yani yurt içinde ve yurt dışında yapmış olduklarını inkar eden bir kere nankördür. Bunu inkar eden nankör. Kılıçdaroğlu, o adam mesela konuştu. Kılıçdaroğlu'nun neyine oy vereceksin? Ne olduğu belli değil. Ben eskiden CHP'liydim ama Kılıçdaroğlu eşittir HDP olmuş, PKK olmuş. Ben kendim Kürdüm ama PKK'lı değilim, HDP'li de değilim. Ve evet, ama şimdi Tayyip Erdoğan'ın ben yaptıklarını görüyorum. Gözümle gördüğümü, kulağımla işittiğimi, gördüğüme oy veririm.
Teşekkür ederim.
Yani ben bu düşüncem bu.
Abim Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu?
İkisi de değil.
Kim?
Kim bu Türkiye'nin önüne ekonomik, siyasi olarak kim iyi bir programa gelirse, ekonomik, sağlık, her şey çok güzel. Kim gelirse onu destekleyeceğiz.
Var mı öyle biri?
Şu anda gözükmüyor.
Peki son ikiye Recep Tayyip Erdoğan, Kemal Kılıçdaroğlu kalsa verir misin?
Verme. Verme.
Teşekkür ederim. Abim Recep Tayyip Erdoğan, Kemal Kılıçdaroğlu.
Valla ben görüşümü sandıkta belirtirim.
Teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Kardeşim merhaba. Gel soralım ya. Abim merhaba. Recep Tayyip Erdoğan, Kemal Kılıçdaroğlu.
Hiçbiri de değil.
Kim?
Selahattin Demirtaş.
Neden Demirtaş?
Neden? Nedeni bilmiyor musunuz? Türkiye'nin halini görmüyor musunuz? Ekonomiyi görmüyorsunuz. Türkiye şu anda batık durumda. Milletin cebinde para mı var? Her şey pahalaşmış. Bu adam 20 yıldır şeydedir.
Peki son ikiye Kılıçdaroğlu ve Erdoğan kalsa bu oy verir misin?
Hiçbirisine de vermem. Hayatta.
Teşekkür ederim.
Görüyorum çünkü Türkiye'nin halini görüyorum.
Sağ ol. Amcam size soralım. Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Kemal Kılıçdaroğlu. Bay Kemal.
Neden abi?
Neden abi? Bu zamana iktidar olmadı ki.
Neden Bay Kemal?
Bir de o gelsin. Adam öyle söylüyor ha. Kemal Kemal'ını yapar. Tabi Atatürk kim adam? Kusura bakma. Anladım dediğimi. CHP iktidara mı gelmişler? CHP bu kadarını hükümet mi kurdu? Hangi bir şeye geldi? Bu halkımız söylüyor. Bugün işçinin hakkını, köylünün hakkını, çiftçinin hakkını arayan Kılıçdaroğlu'dur.
Teşekkür ederim.
Sağ olasın.
Sağ olun.
Ha.
Abim size soralım. Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu?
Abi ben Kemal Kılıçdaroğlu. İki kere ben işçiyim. Benim maaşıma zam getirdi. Ben CHP'nin kuvvetine benim bu zam aldım biliyor musun?
Hükümet yaptı.
Kim? Hükümet olsun. Yani hükümetimiz olsun, ben CHP'nin kazanmasını da istiyorum. Var mı diyeceğim?
Teşekkür
Vallahi. Evet, seviyorum ben o adamı. Ne diyorsa aynı çıktı. Ne diyorsa çıktı adam. Helal olsun o adamı.
Sağ olun.
Ben ona da teşekkür ediyorum CHP Kılıçdaroğlu şeyimiz yani. Ben de teşekkür
Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu?
Kılıçdaroğlu. Şimdi 20 yıldır bizi yönetti, bizi perişan etti. Emekliye bundan 5 sene önce aldığımız para 1 milyar 200'lü yetiyordu bize. Şimdi emekli paramız 10 gün yetmiyor.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Abim Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan Kılıçdaroğlu diye bir şey yok. İki tane masa var. Birisi Millet İttifakı, birisi de Cumhur İttifakı.
Siz kimi destekliyorsunuz? Millet mi Cumhur mu?
Ben Millet İttifakı'ndan kim çıkarsa benim adayımdır.
Yani Kılıçdaroğlu da olsa.
Kim çıkarsa.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
O kadar. Başka soru var mı?
Yok abim. Teşekkür ederim.
Memleketin sorunlarıyla ilgili bir şey yok mu?
Anket yapıyorum abim ben.
Anket yapıyorsun.
Evet. Abim Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Recep Tayyip. Yok yani. Başka yok.
Başka yok. Teşekkür ederim.
Bulamaz. Ha, çocuğa sor kim oğlum?
Kim? Teşekkür ederim. Abim Recep Tayyip Erdoğan, Kemal Kılıçdaroğlu.
İkisi de değil.
Kim?
Peki son iki ikisi kalsın.
Ben sandığa gitmem, oy vermem.
Anket yapalım ablam, buyurun. Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu diyorsun?
Asgari ücretle millet geçinemiyor bundan sonra. Bugün ekmek 5 milyonsa yarın kaç lira olduğu belli değil. Türkiye'nin sonu iyi değil. Millet açlıktan ölüyor çoğu. Geçinemiyor. Benim için parti önemli değil. Ben kimseyi desteklemiyorum. Hangisi Türkiye'yi yönetirse onu destekliyorum ben.
Şu an Erdoğan yönetiyor.
Yiyecekleri her şeyleri düşsünler. Her şeyleri düşsünler. Kira pahalı, her şey pahalı. Millet ne yapacak? Sonumuz çok kötü. Bu Türkiye'nin sonu iyi değil.
Teşekkür ederim. Beyefendi merhaba. Recep Tayyip Erdoğan, Kemal Kılıçdaroğlu.
Recep Tayyip Erdoğan. Ya bir duruşu yetiyor benim gözümce.
Bir duruşu var.
Yani bir duruşu var, bir karakteri var, bir karizması var, ağırlığı var diye düşünüyorum.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. İyi günler.
Merhabalar. Recep Tayyip Erdoğan, Kemal Kılıçdaroğlu.
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden?
Adamın vizyonunu seviyorum. O yüzden.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sağ olun.
Karton bardak dağıta dağıta getiren kadar anam ağladı. Geçinemiyoruz abi. Asgari ücretle 3-5 kuruşla olacak işte, bir ekmek olmuş 5 TL. Ben oyumu kesinlikle ona vermeyeceğim. 20 tane oyum da var.
Recep Tayyip Erdoğan, Kemal Kılıçdaroğlu.
Vermeyeceğim. Kemal Kılıçdaroğlu'ya vereceğim, o gelecek.
Teşekkür ederim.
Başka çaresi de yok.
Ablam Recep Tayyip Erdoğan, Kemal Kılıçdaroğlu.
Tabii ki Kemal Kılıçdaroğlu.
Neden abla?
Çünkü bizim tercihimiz yıllardır odur.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Recep Tayyip Erdoğan, Kemal Kılıçdaroğlu.
Demirtaş. Neden Demirtaş? Yani nedensiz.
Nedensiz diyorsun.
Tabii ki de yani Demirtaş daha ne olsun ki?
Son ikiye Recep Tayyip Erdoğan, Kemal Kılıçdaroğlu kalsa oy verir misin?
Vermem.
İkisine de vermem.
İkisine de vermem.
Teşekkür ederim.
Siz de sağ olun.
Sağ olun. Abim Recep Tayyip Erdoğan, Kemal Kılıçdaroğlu.
Suriyeliler geçmedikten sonra Tayyip Erdoğan.
Siz kime verirsiniz? Kılıçdaroğlu'na verir misiniz?
Evet, Kılıçdaroğlu'na veriyorum ben.
Var mı bir nedeni? Sadece
Var nedenim var. O da adam, o da adam.
Teşekkür ederim.
Biraz o yesin be. Hep.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Geçmedikten sonra benim cebimde çay param yok. Hastaneden geliyorum. İlaç almaya param yok. O kendi cebini doldurdu Suriyelilere. Al, aylık bağlıyor, maaş bağlıyor. Evler kirası olmuş 4,5, 6,5 milyon. Benim aldığım emekli parası 4 milyon. Oraya mı vereyim, midye mi indireyim ben? Hadi güle güle.
Teşekkür ederim. Sağ ol abi. Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu diye soruyoruz.
Hiç girmeyelim oraya abi ya.
Niye? Abim Recep Tayyip Erdoğan, Kemal
Recep Tayyip Erdoğan abi. Şimdi burada nedenini anlatmaya kalkarsam kameranın kaydı yetmez. Ben size bir şeyde öneride bulunacağım. Ben 2 gün önce oradaydım. İstanbul Fuar Merkezi 6. 7. 8. holü bir gezin, orada bir kayıt yapın. Savunma sanayinde neler yaptığını görün. Gururlanırsınız.
Basit, ben başka bir şey anlatmaya gerek yok. Şey yetmez. Bataryası yetmez. Ben anlatmaya kalkarsam yaptıkları bataryası yetmez.
Teşekkür ederim.
Sadece size önerim 6. 7. 8. Yol İstanbul Fuar Merkezi. Savunma sanayide neler yaptığını bir görün.
İzleyenler de izlesin.
Gurur duyarsınız. Ben gittim, bayağı bir gururlandım yani neler yaptığını. Başka bir şey demiyorum bu yüzden. Sebep sadece.
Sağ olun. Abim Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu?
HDP. Selahattin Demirtaş.
Neden Demirtaş?
Selahattin Demirtaş çünkü biz kendi ırkımızı unutmayız. Hiçbir zaman da hiç kimse unutmaz.
Abi ikisi Selahattin Demirtaş'la yani rakip olabilecek seviyede insanlar değil.
Bekle bekle.
Biz hiçbir zaman kendi ırkımızı kaybetmeyiz. Çünkü Selahattin Demirtaş şimdi haksız yerden ve haksız yerden oturuyor, yatıyor. Yıllarca 6 yıldır 7 aydır yatıyor. Onun için Selahattin Demirtaş.
Peki son iki Recep Tayyip Erdoğan ve Kemal Kılıçdaroğlu kalsa Cumhurbaşkanlıkta destekler misin?
Ben sana evet desem yalan olur. Hayır diyorum. Çünkü Selahattin Demirtaş ne derse o bizim için.
O ne derse o.
Tabii ki.
Demezse bir şey.
Demezse biz dururuz.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sağ olun. Abim buyurun. Recep Tayyip Erdoğan, Kemal Kılıçdaroğlu.
Vallahi ne o ne o Selahattin Demirtaş.
Neden Demirtaş?
O Demirtaş çünkü haksız yerinde yatıyor.
Peki abim son ikiye Recep Tayyip Erdoğan ve Kemal Kılıçdaroğlu kalsa.
Kesinlikle Recep Tayyip Erdoğan'a oy yok.
Kılıçdaroğlu'na verir misin?
Ona Selahattin Demirtaş ne dese odur. Ona bizim partimiz var. O ne dese ona yönlendiririz bir yere.
Teşekkür ederim.
Tamam, teşekkür ederim.
Ama Erdoğan'a oy yok.
Teşekkür ederim. Dayıcım Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu. Ben öyle biliyorum.
Teşekkür ederim. Kılıçdaroğlu aldık oyunu. Abim Recep Tayyip Erdoğan, Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Tabii ki Erdoğan. Onu istiyoruz abi. Yani ben 50 yaşına geldim. En güzel yaşama tarzı diyebilirim şu anki insanların yaşantısına bak. Günlük trilyonları gömüyorlar. Harcamalar on numara. Millet önceden bir kilo et alır evinde yerdi. Şimdi kafede, barda, orada burada yiyip içiyor. Diyor ki yokluk, yokluk o değil. 10 kişinin yiyeceği yemeğin parasını dışarıda kafede harcıyor. Orada burada harcıyorlar. Ondan dolayı diyorum. Anladın mı kardeş?
Sağ ol. Abim Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Recep Tayyip Erdoğan. Bu Türkiye o yaptı. O bütün Türkiye o zaten eski küpeli hepsi yemişti. O adam olmaz Türkiye şimdi üstüme gidecekti.
Teşekkür ederim. Ablam Recep Tayyip Erdoğan, Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Tabii ki reisimiz. Neden? Bu zamanları çok arayacağız. Çünkü reisimiz 20 yılı gördüm. Ben 25 yıllık evliliğimde en rahat 20 yılımı yaşadım. Tabii ki sonuna kadar. Allah'ım onu başımızdan eksik etmesin. Millet açız diyor. Neresi aç? Neresi aç? Bir gösterin. Ben tek çalışan biri olarak ben açım desem Allah'tan korkarım ya. Allah'ım onun ömrüne ömür katsın. Kılıçdaroğlu ne yaptı?
Bizim atalarımız, babalarımız, annelerimiz anlattı. Ne yaptı? Hiçbir şey. Adam şurada bir şey yapıyor, gidiyor onu kötülüyor. Ya destek ver. Biz de diyelim ki ya bu adamda da bir şeyler var diyelim. Bir umut ışığı altı masa. Her gün birbiriyle. Ama tek.
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Abim Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu?
Selahattin Başkan.
Peki son ikiye Recep Tayyip Erdoğan ve Kemal Kılıçdaroğlu kalsa verir misin?
Valla Erdoğan'a aha zılı koyuyor. Kılıçdaroğlu'na vereceğim.
Verir misin?
Kılıçdaroğlu'na vereceğim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Yani Erdoğan'a bir şey yok. Selahattin Başkan ne dese odur. Bak Selahattin Başkan şu anda cezaevinde bir tweet atsa inan ki yeni kapıyı yıkar.
O kadar.
O kadar.
Ama son ikiye de Kılıçdaroğlu kalırsa Erdoğan'la Kılıçdaroğlu'na mecburiyet.
Kılıçdaroğlu. Ama o partinin saygı durmaz lazım. Parti bizim partim ne karar verirse ona saygı duyacağız.
Sağ olun.
Erdoğan'a yok. Aynen öyle.
Sağ olun. Buyurun abi size soralım. Recep Memleket nere?
Çöpümü de mutlu.
Muşlusun.
Evet.
Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Abi bir HDP veririm.
Kime?
HDP.
HDP.
Evet.
Peki Kılıçdaroğlu ve Erdoğan son ikiye kalsa destekler misin?
CHP'ye.
Yani Kılıçdaroğlu'na.
Evet.
Neden verirsin?
Öyle gerekiyor.
Mecburiyetten diyor.
Yok öyle gerekiyor.
Öyle gerekiyor.
O onda da iyi yapıyor. Beceriyor.
Ama öncelikle Demirtaş.
Aynen. İlk önce HDP.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Abim vermiş olduğu oyla anketimiz sona ermiştir. Teşekkürler.